T V Bolu nokta com.
E, yangının başından itibaren orman ekiplerimiz ve ilgili e, şahıs personeller e, e, yani söndürme faaliyetlerini sürdürüyor. Köylerimize gerekli tedbirler alındı. E, şanssızlığımız iki yerde birden yangın çıktı. Bir tanesi Göynük tarafında, bir tanesi burada. Göynük tarafındaki tamamen kontrol altına alındı. Ama buradaki e, yangınla ilgili olarak öncelikle e, yerleşim yerlerine e, sıçramasını önlemek için tedbirler alındı. Şu anda onları bitirdik sayılır. E, can ve mal kaybını e, önlemek için bu tedbirler öncelikle alınması gerekiyordu. Bir taraftan hem hava araçlarıyla hem de e, kara araçlarıyla yangına müdahaleler devam ediyor. E, vatandaşlarımıza da teşekkür ediyoruz. Herkes çok ilgili. İhtiyaç olması halinde e, kendilerine e, yangınla ilgili e, gerekli talepler iletilecektir. Onlardan da gerekirse yardım alma cihetine gideriz. Ama şu aşamada yangın ekiplerimiz müdahalelerini sürdürüyorlar ve etkili olduğunu görüyoruz, düşünüyoruz. Orman Bölge Müdürlüğümüz tarafından da bizzat olay vaziyet ediliyor. Biz de onları takip ediyoruz.
Sayın Valim, tahliye edilen köy var mı, boşaltılan köy ve
Şu aşamada, şu aşamada tahliye edilen köy yok. Ancak her ihtimale karşı hazırlıklıyız.
ne kadarlık bir alanda etkili oluyor, onun bilgisi ulaştı mı size?
kırk, kırk, kırk hektar şeklinde söylüyor Sayın Bölge Müdürümüz. kırk hektar civarında bir arazide şu anda etkili. Yani her tarafta tam etkin değil ama netice itibariyle duman ve e, ateşin altında olabilecek olduğu tahmin edilen yer kırk hektar civarında.
T V Bolu nokta com.